Tamam.
Furkan, ne düşünüyorsun? Tavuklu nasıl?
Tavuk kardeşim harika. Ee, senin bundan mahrum olman beni çok üzüyor.
Ayıp değil mi şu an? Ayıp değil mi Furkan?
Kardeşim ayıp mayıp yiyeceğim be. Verdiler be.
Ayran açayım mı?
Olur be. İşte ben böyle şeyleri çok seviyorum abi. Bedava lezzet.
Evet arkadaşlar, sokak lezzetlerinde bugün sokak değil cami lezzetlerindeyiz.
Aynen. Oğlum ben bilseydim yemek de yemezdim. Direkt gelirdik ya.
Vallahi ben de öyle ha.
Ne demişler? Rabbim her kapıyı açıyor. Örnek olduğu gibi.
Hunharca pisi yiyor gibiyim çıkıyorum şu an kameraya.
<laughs> Dur ben bir dakika.
Ayıp değil mi?
Ben dur biraz açığı şey yapayım.
<laughs>
<laughs> Ya bu sefer de sen şey olun.
Dik alsaydın, dik aldığında nasıl olacak?
Şöyle anlatayım. YouTube'a koyduğum an hani
Görüntü dik, dik mi yapıyor?
yani ya şöyle iki ihtimalim var.
Yatay mı yapıyor?
Ya dik çekeceksin ya yatay. Dik mi çekeyim? Dik de çekerim.
Ha.
Ha, dik çekersem geniş açılır ama.
Reels için yaparsın onu.
Ha, bir için oluyor.
Tamam. Yap, dike yap.